Yıkıldı duygularım oy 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 oy.
Hayatı şarkılarına benzerdi onun. Hüzün dolu, içimizi acıtan sözler ve biraz da karanlık cümleler. Şarkılarını söylerken sözlerin içinde kaybolur, şarkıyı yaşardı gözlerimizin önünde, hissederek söylerdi. Bazen ağlar, bazen ağlatırdı. O ayakta durmakta güçlük çeken adam aslında yıkılmazdı, sarsılmazdı ama içindeki çocuğu da bazen saklayamaz, akıverirdi göz pınarlarından damlalar. Almanya'da büyüyüp orada ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüp yaşamak, bazen hor görülmek kolay değildi. Ne onun için ne başkası için. Belki ondandır hafiften kambur duruşu, başının hep önde oluşu.
Ay ay canım yanıyor.
Çok severdi Galatasaray'ı. Cimbom aşkı hiç bitmezdi onda. İlle de sen, ille de sen derdi. O acı şarkıların arasında onu gülümseten tek şey sarı kırmızılı takımın marşlarıydı. Öyle sevdalıydı takımına.
Hey cimbom hey hey, hey cimbom hey. Bu sene de şampiyonuz hey cimbom hey hey.
Hey cimbom hey hey.
Üç yıldızlı bir otelin içinde yitirdiğimiz beş yıldızlı bir adamdı o. Ne kadar Almanya'da büyüse de Doğu'nun güzel illerinden Kars'ın bir çocuğuydu. Yüzünde de ruhunda da Doğu'nun izlerini görürdük biz. Duruşunda, saygısında, bazen asi kişiliğinde. Şarkı söylerken titremesi de kendini anın büyüsüne kaptırması ve yaşadığı konsantrasyondandı. Ne sahtecilik vardı içinde ne de ilgi çekme sevdası. Müzik hayatı sıradan başlamıştı aslında. Sıradan albümler, öylesine söylenen türküler, biraz içine kapanmışlığın verdiği hisle dışarıya açılamama duygusu. Ama patlama yapması muhtemeldi. Çünkü o bir orijinaldi. Ne yedeği ne benzeri vardı. Nitekim bin dokuz yüz doksan altı yılında Ben Babayım albümünde yer alan Yaralandım mı Ey Can, Her An Her Şey Olabilir ve Dokunmayın Bana Çok Fenayım şarkılarıyla sesini hem Türkiye'ye hem de yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize duyurmuştu.
Hey dokunmayın çok fenayım.
Artık geri dönüşü olmayan bir yola, şöhret dolu bir hayata adım atmıştı. Doğu'nun dağlarından İstanbul'un ışıklı sokaklarına adım atmıştı. Parlıyor, ışıldıyor, durmak nedir bilmiyordu. on beş yıllık sanat hayatına yirmi albüm sığdıran bir adamdı o ne de olsa. Konserine binlerce insan geliyor, onu dinlerken kendilerinden geçiyorlardı. Arabesk söylemesine rağmen Ne taşkınlık vardı ne de kötü örnek teşkil edecek davranışlar vardı konserlerinde. yedi yaşındaki çocuklardan yetmiş yaşındaki yaşlı insanlara kadar herkes dinlerdi onu. Onun şarkılarında herkes kendinden bir parça bulurdu. Kimi zaman terk edilmişlik, kimi zaman ihanet, kimi zaman imkansız bir aşk, kimi zaman da hayatın sillesini yemiş bir yaşam öyküsü.
Kör kurşun girdi cana.
O bazıları için tek kasetlik bir ünlüydü. Bazıları içinse zamanla kaybolanlardan olacaktı. Ancak Azer Bülbül, Ağıt, Zordayım ve Kör Kurşun gibi şarkılarla kendini klasikler listesine yazdıracaktı. Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur gibi baba ünvanını hak eden büyük seslerden biri olacaktı.
Ama sen de Azer babasın, değil mi? Aramaları gerekiyordu aslında.
Evet Türkiye sağ olun. Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun. E, sağ olun. Sağ olsunlar. Onlar da öyle bir yakıştırma yapmışlar.
Onun kaybolmasını bekleyenler için hüzün, sevenleri için mutluluk vardı. Artık hatır sayılır bir kitlesi vardı. Onu dinleyenlerin sayısı arttıkça artıyordu. Hatta eski albümleri bile tozlu raflardan indirilip seçmeler adı altında piyasaya giriyordu. Ne bir Müslüm Gürses ne de bir Orhan Gencebay'dı. O kendisiydi. Şarkı söylemeye çalışan bir adam, sesini duyurmaya çalışan bir sevdalı. Müziği o kadar çok seviyordu ki kızıyordu bazen müzik piyasasının düştüğü hale.
Müzik piyasası bir çöküntüde biliyorsunuz, yani bu internet bir oradan indiriyorlar falan filan ama sağ olsun devletimiz buna da bir çözüm getirdi. İnşallah Kasım ayında yasallaşacak.
Doğaldı, samimiydi. O yüzden onu görmeden bile sevmek mümkündü.
Bazı insanları hayattayken tanımadığıma çok üzülüyorum. Bence çok iyi bir insandı aynı zamanda. Hiç tanımamama rağmen söylüyorum. Duy- duyumlar. Çünkü insanlar hakkında pek güzel şeyler söylenmez. Hep olumsuzluklar söylenir ama demek o kadar iyi bir insan.
Onu görmeden bile ona bağlanmak mümkündü.
Yani ben bu insanı tanımamanın işte getirmiş olduğu üzüntüyü yaşıyorum. Canım benim. Hey canım benim. Senin şarkına bak, kral sponsor oldu.
O zaman o zaman.
Hiç çocuğu olmamıştı ama binlerce evladı vardı. Onun için denizler aşıp binlerce kilometre yol gelen sevenleri, hayranları, evlatları vardı.
Olsun da oğlum kızım fark etmez bence.
Ya öyle bir özlemin oldu mu?
Yani bir çocuğum olsun tabii yani.
Mesela dün babalar günüydü.
Evet.
Hani dün babalar günüydü. Ah keşke.
Beni kimse aramadı çünkü değilim.
Kariyerinin zirvesindeydi. Konser verdiği yerler dolup taşıyor. Ona olan sevgiseli almış başını gidiyordu. O da albüm üstüne albüm patlatıyor, kendisini dinleyenleri bir kez daha mest ediyordu.
Yıl iki bin on iki idi. Yeni albümünü piyasaya çıkarmaya çok az bir süre kalmıştı. Albümün adı Duygularım'dı. Ve yaşadığı tüm hisleri, zorlukları, sanat hayatının dönüm anlarını bu albümün içine sığdırmıştı. Ve tanıtımını yapmak için Antalya'ya gitmişti. Hatta orada yerel bir televizyona konuk olmuş, hem Antalya'ya olan duygularını hem de yeni albümünün heyecanından bahsetmişti. Her şey yolundaydı. Antalya'da bir otele gidiyor, yanındaysa bir kadın hayranı vardı. Ertesi gün muhteşem bir konser onu bekliyordu. On binler onun konseri için sıraya girmişti bile. Saatler geçmişti. O titreyerek şarkı söyleyen adamdan ses seda yoktu. Sevenleri merak içinde, menajeri merak içindeydi. Ve sonra öğrendik ki o üç yıldızlı otelin kenar bir odasında yitirmiştik bizi şarkılarının içine hapseden adamı.
İçeri gittik baktık, ben zannettim <coughs> yatıyor. Azer Azer filan dedim, baktım ses seda yok. yüz on iki acil geldi, işte şey geldi. Bizleri hep dışarı çıkardılar.
Kalp kriziydi sebebi. Yorgundu. O sevgi yumağının içinde belki kendisi anlamıyordu ama dışarıdan onu izleyenler anlıyordu. Bir şeyler vardı. O da hissetmişti ama belli edemiyordu. Hayranlarını üzmek, onları yarı yolda bırakmak istemiyordu. Sırf konsere çıkabilmek için feda etmişti belki kendini. Bizi yalnız bırakmamak için, onun için millerce öteden gelenleri üzmemek için.
Tabii klibini çektik. O da işte yayına girecekti. İşte göremedi yani.
O gencecik yaşta annesini babasını evlatsız bıraksa da yüz binlerin kalbinde hep yaşayacaktı. Onu yaşatmak isteyenler her zaman olacaktı. O derin izler bırakanlardandı.
Duygusal bir çocuktu. Güzel bir insandı. Bu alemde bizim meslekte onu sevmeyen bir Allah'ın kulu yoktu. Herkes seviyor. Bak herkes burada. Son eserinde dinledim ben bir parçasını. Böyle bir şey olamaz, sanki öleceğini bilerek okumuş. Gidiyorum buralardan diyor. Terk ediyorum diyor eserde.
Artık onu canlı canlı dinleyemeyecektik. O kalabalık konserlerine gidip kendimizden geçemeyecektik. Onun yüzünü göremeyecek, imzasını isteyemeyecektik. Ama bazen bir dolmuşun, minibüsün içinde, bazen şehirler arası yolculuk eden bir otobüsün kaset çalarında, bazen de yalnızlığın zor geldiği zamanlarda karanlık bir odanın içinde çalan radyoda o hep bizimle yaşamaya devam edecekti.